Bu oynadığımız iki maç hedef maçlarımız olmasa da açıkçası hedef maçlarımız öncesinde mücadelemizi ortaya koyabilmek açısından bizler için çok değerli iki tane maçtı diyebilirim. Özellikle Kuzeyboru maçı mücadelenin çok yüksek oldu. Ancak çok fazla hata yaptığımız maçlardan bir tanesiydi. Maç aslında 3-1 bizim lehimize de sonuçlanabilecekken maç tiebreak'e gitti ve tiebreak'te gerçekten iki takımın da göstermiş olduğu mücadele, göstermiş olduğu performans inanılmazdı. Tabii ki sonrasında yapmış olduğumuz hatalar maçı kaybetmemize sebep oldu. Ancak dediğim gibi bu maçta bu şekilde yüksek bir performans gösteriyor olmamız ve mücadele gücü bizim açımızdan özgüvenimizi tekrar kazanıp özgüvenimizi biraz daha tazelemek açısından çok çok değerliydi, çok çok önemliydi. Akabinde sonrasında oynadığımız Türk Hava Yolları maçı da aynı şekilde açıkçası ilk iki set hiç beklemediğimiz şekilde geçti. Normal şartlarda takımımızın en büyük özelliklerinden bir tanesi servis ve blok defans organizasyonu. Bunu ilk iki sette hiçbir şekilde sahaya yansıtamadık. Ancak sonrasında 3. sette birlikte o takımın artık doğasında olan o mücadele etme ruhu, mücadele gücü tekrardan ortaya koyduğumuz bir set oldu diyebilirim. Takımdaki herkesin çok büyük bir katkısı oldu. Dışarıdan gelen oyuncularımızın inanılmaz bir katkısı oldu. Bunun akabinde 3. seti kazandık. 4. sette de aynı şekilde 14-11 öndeyken yapmış olduğumuz arka arkaya hatalar sonrasında toparlamamız biraz daha zor oldu diyebilirim. İlerleyen süreçlerde sonraki maçlarımızda dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi bu. Arka arkaya yapmış olduğumuz hem basit hata ve süregelen hatalar serisini bir şekilde noktalayıp sonrasında önümüzdeki maçlarda buna çok fazla dikkat ediyor olmamız lazım. Çünkü bundan sonraki maçlarımız çok önemli. Özellikle Nilüfer Belediyesi ile oynayacağımız çarşamba günkü maç bizim açımızdan çok önemli maçlardan bir tanesi diyebilirim. İlk yarı 3-0 kaybettiğimiz, çok kötü oynayarak kaybettiğimiz bir maçtı. Şu anda onlar da voleybol açısından çok iyi bir voleybol sahaya koymuş olsalar da galip gelemiyor olmaları açıkçası onları bir anlamda çok daha tehlikeli yapıyor. Çünkü takımın çok ciddi anlamda kalitesi olduğunu düşünüyorum. Sonrasında oynayacağımız Sigorta Shop maçı da dediğim gibi hedefimiz olan playoff'a girme yolunda bizler için çok çok önemli olacaktır diyebilirim. Açıkçası şöyle, bizim kulübümüzün artık biraz geleneği diyebilirim. Sezon ortasında böyle çok ciddi anlamda bir oyuncuyu gönderip bir transfer yapma gibi bir politikamız söz konusu değil. Sezon başında anlaşmış olduğumuz oyuncularla sezon sonuna kadar devam ediyor olmak, onların performansını bir şekilde sezon içerisinde çıkartmaya çalışıyor olmak bizim bir şekilde kültürümüzde diyebilirim. Genel olarak sezon ortasında oyuncuların böyle bir inisiyatifleri oluyor. Yani kulüpten ayrılmak isteyen oyuncular, farklı kulüplerde oynamak isteyen oyuncular çeşitli sebeplerden dolayı onlara mümkün olduğunca müsaade etmeye çalışıyoruz, müsaade ediyoruz. Ancak dediğim gibi yani kulübün karar almış olduğu ve bugüne kadar göndermiş olduğu hiçbir oyuncu yok. Şu anda da böyle bir tasarrufumuz olacağını düşünmüyorum. Çok ciddi bir sakatlık olması durumunda, çok ciddi bir ihtiyaç olması durumunu Bir kenara bırakırsak şu anda elimizdeki oyuncularımızın hepsinden çok çok memnunuz. İnanılmaz özverili ve inanılmaz profesyonelce çalışıyorlar. Bu açıdan en ufak bir problemimiz yok. Tabii ki performans sonrasında gelecek olan şeylerden bir tanesi. Bizde en çok ilgilendiren şeylerden bir tanesi ama dediğim gibi şu an için böyle bir tasarrufumuz yok.